Merhabalar. Önceki videomuzda mfourn softworks takımı olarak MedicM uygulamasından bahsetmiştik. Bu videomuzda onun bildirim özelliğini göstereceğiz size. Ee, şu an herhangi bir iş yapmakta olan bir insana sabah saatlerinde ilaç bildiriminin gittiğini göreceğiz. Bakın, bildirim sesi geldi ve kısaca şöyle sabah Augmentin bin gram e, bilgi olarak, ek bilgi olarak tok karnına, onu da bildireceğiz. Tok karnına içtin mi? Altına seçenek var. Buradaki evet seçeneğine bastıktan sonra arka plandaki veri tabanından bir hub, bir uygulama düşmüş olacak. Aynı özelliği bir de e, fizik tedavi gören hastalar için yapacağız. Akşam e, yatarken fizik tedavi unutmuş olan bir insana bu şekilde bildirim gelecek. Ondaki bildiriminde de yatmadan önce egzersizlerini yapmayı unutma seçeneği olacak. Bu seçeneğe bastıktan sonra, evet seçeneğine bastıktan sonra şurada kısaca canlandırmalı e, GIF şeklinde olabilir, kısa videolar olabilir. Bu şekilde fizik tedavinin detaylarını görecek. İşte hangi kas grubunu çalıştırması gerektiğini, nereye çalıştırması gerektiğini görecek. Programımız bu şekilde olacak. Umarım beğenirsiniz.